Alişan kimdir?
Alişan, 1976 doğumlu arabesk ve pop müzik şarkıcısı. Başrolünde olduğu Aynalı Tahir, 1998 adlı diziyle iyice tanınan ve sevilen şarkıcı, Nisan 2007'de çıkardığı son albümü Kimselere Güvenemem ile müzik piyasasında yeniden gündemde. Alişan, başladığı 2004 yılından beri yayın hayatını sürdüren, Cennet Mahallesi dizisinde de Ferhat rolünü canlandırmaya devam ediyor. Asıl ismiyle Serkan Burak Tektaş, 19 Haziran 1976'da Kasımpaşa, İstanbul'da dünyaya geldi. Ailesi aslen Bingöl'ün Kiye ilçesinden olan Alişan, daha çok küçük yaşlardayken müziğe olan ilgisi ve yeteneğiyle dikkatleri çekti. Okuduğu türkülerle okul yıllarında da öğretmenleri arasında ilgi odağı oldu. Aslında pilot olmak isteyen Alişan girdiği üniversite sınavlarında başarılı olamadı. 21 yaşındayken Prestij Müzik'le çalışmaya başlayan Alişan'ın, Sana Bir Şey Olmasın, 1997 adlı kaseti yayımlandı. Alişan bundan önce de liseye başladığında babasının da maddi desteğiyle bir kaset çıkarmıştı. Prestij Müziğin üç ortağından biri olan Hilmi Topaloğlu, aile dostlarıydı. Kasetin çıkışında diğer ortaklar Mahsun Kırmızıgül ve Burhan Aydemir de katkıda bulundu. Alişan, albümden çıkarttığı Kralı Gelse adlı parçayla tanındı. Alişan daha sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Konservatuarına girdi. Alişan, 1998'de Aynalı Tahir adlı diziyle televizyon seyircisinin karşısına çıktı. Senaryosunu Sergin Akyaz'ın yazdığı ve Kayra Şenocak, Erkan Petekkaya, Yeşim Biber, Saruhan Yücel, Emine Ün, Tuğba Özay ve Doğa Bekleriz'in de oynadığı dizide, Tahir rolünü canlandıran Alişan, geniş izleyici kitlesine ulaştı ve çok sevildi. Erol Köse ile çalışmaya başlayan ve 1999'da Var Ya adlı ikinci kasetini çıkartan Alişan, dizi oyunculuğuna da devam etti. Aynı yıl, Kurt Kapanı, Falçata Kemal rolünde adlı dizide Kenan Kalav ve Pınar Altuğ'la birlikte oynadı. 2001'de ise Aşkına Eşkıya adlı dizide başrol oynadı. Berşan rolündeki Alişan'a Arzu Yanardağ, Erkan Petekkaya ve Hande Kazanova eşlik etti. Alişan 2002'de ise Sait Faik Abasıyanık'ın eserinden uyarlanan ve başrollerinde Sibel Can, Müjdat Gezen ile Bulut arasında olduğu Papatya ile Karabiber isimli Ümit Efekan filminde rol aldı. Karabiber adlı klarnetçi Karayağız bir genci canlandırdığı film, Eylül 2004'te vizyona girdi. 2004'te yönetmenliğini Yaşar Seriner'le birlikte Serdar Akar'ın yaptığı Cennet Mahallesi adlı komedi dizisinde rol almaya başladı. Alişan, mahallenin gülü güzeller güzeli dansöz Sultan ile yanık sesli kemancı Ferhat'ın aşkını konu alan dizide, Ferhat rolünü canlandırırken, Sultan rolünde ise Çağla Şikel vardı.
Başladığından itibaren çok sevilen dizide Melek Baykal, Müjdat Gezen, Zeki Alasya, Zihni Göktay ve Özkan Uğur gibi sanatçılar da yer aldı. 2004 ila 2007 yılları arasında senaryosunu Erdoğan Tünaş, Serap Gazel, Resul Ertaş, İsa Yıldız'ın yazdığı ve yönetmenliğini Serdar Akar'ın yaptığı Cennet Mahallesi adlı dizide Müjdat Gezen, Melek Baykal, Özkan Uğur, Alişan, Çağla Şikel, Zeki Alasya, Aylin Kabasakal, Buket Dereoğlu, Serhat Özcan, Levent Tülek, Ümit Yesin, Şeyla Halis, Erol Günaydın, Ayten Erman, Selin Altay, Serhan Arslan, Zihni Göktay, Sümer Tilmaç ile birlikte rol aldı. Nisan 2007'de Kimselere Güvenmiyorum adlı 3. albümünü çıkartan Alişan, albümüyle de büyük beğeni topladı. Sanatçı birkaç ay önce yaptığı bir açıklamada, "Aman kimse oyunculuğun şarkıcılığı bana unutturduğunu zannetmesin. Nisan ayında yeni albümümü çıkartacağım. Hayatımın en güzel albümü olacağını şimdiden söyleyebilirim," diye konuşmuştu. Alişan, yaklaşık 5 yıldır devam eden birlikteliklerinin sonucunda 7 Ocak 2007'de ünlü oyuncu ve şovmen Mehmet Ali Erbil'in kızı Sezin Erbil ile nişanlandı. Erbil'in evinde yapılan törende çiftin yüzüklerini ünlü yapımcı İlker İnanoğlu taktı. Erbil ise nişanın ardından, bizim Türk örf adetlerine göre yapılan bir tören oldu. Kız evi naz evidir. Alişan hem bizim hem de Türk halkının sevdiği bir sanatçı, yaklaşık 5 yıllık birlikteliği resmiyete döktük, artık biz bir aileyiz, demişti. Fakat çift, kararlaştırılan evlilik tarihine de rağmen kısa süre sonra ayrılık kararı aldı. 30 Haziran 2017 tarihinde, Alişan ile Esra Erol'un kardeşi Eda Erol, 40 Konak Tarabya evlerinde düzenlenen törenle nişanlandı. 2017 yılının Kasım ayında evleneceklerini duyurdu. Ancak 2017 Eylül ayı başlarında ayrıldılar. 6 Nisan 2018 tarihinde Alişan oyuncu Buse Varol ile Swiss Otel'de evlendi. Nikahı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal kıyarken, nikah şahitliğini ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yaptı.